Şimdi sizlere Malatya yöresine ait fasulye yaprağından sarma yapacağım. Gerekli malzemeler: fasulye yaprağı, bu da buğday yarması, bu da soğan. Bunlar yemeğimizin baş elemanları. İlk önce fasulye yapraklarını koyduk bir tencereye. Çok kaynamış suyla bunu ıslatacağız. Ve bu burada bir yarım saat kadar bekleyecek. Çok beklerse erir yapraklar, hiç güzel olmaz. Dağılır. Bu burada bir yarım saat kadar dinlenecek. Yani yumuşayacak. Aslında onlar, Malatya'dakiler bunu hiç ıslatmadan yaparlar. Yani kaynar su dökmeden yaparlar ama o zaman çok zor oluyor sarması. Burada biraz haşlanırsa daha güzel olur. Bunun kapağını kapatacağız. Bu burada biraz yumuşayacak yapraklar. Bunu bir kenara alalım. Üstünü örtelim. Ondan sonra içini sarmak için kullanacağımız yarmayı yoğuracağız. Ben size bunlar önceden bir tarif edeyim. Ondan sonra sararken de göstereceğim bu dinlendikten sonra. Bunu önceden ılık suyla ıslattım. Bu da bekledi. Bir yarım saat kadar, bir saat kadar bu da bekledi. Bunu yoğuracağız. Ondan sonra fasulyelerini ayıklayacağız. Ondan sonra da sosu için 1 kiloya kadar yakın soğan kullanacağız. Şimdi ben aşama aşama size göstereceğim. Önce bunu yoğurmaya başlayalım. Elimi yıkadım. Güzel, tırnaklar da temiz. Ben bunu yoğurmaya başlıyorum. Islatmadan evvel tuzunu da attım tabii. Siz tuzunuzu kendinize göre ayarlarsınız.
Bunu tamam, bunu yoğurduk. Bu beklesin. Şimdi yemeğimizin ilk aşaması olan fasulyeleri doğrayacağız, ayıklayacağız, temizleyeceğiz. Tencerenin dibine önce fasulyeleri koyacağız. Ondan sonra sardığımız köfteleri üzerine dizeceğiz. Şimdi tencerenin dibine bunları mutlaka koymamız lazım. Sarmaları, köfteleri yapmadan evvel 1 kilo yaprağa yarım kilo kadar fasulye koyabilirsiniz. Yaprağı alıyoruz. Şu kopardığımız, dalından kopardığımız yerin yani baş kısmını şöyle koparıyoruz. Aynı şey yaprağı sarar gibi. Bunu ince ama içini mümkünse az koymak lazım. Şimdi sarmaları sardık. Tuzunu atalım. Biraz tuz atalım tuzunu. Kaynar suyunu dökelim.
Yani üstünü geçecek kadar suyunu vereceğiz. Bir parmak kadar geçti. Üzerine tabak koyalım dağılmaması için. Ve ocağımızı açalım. Üstüne de kapak koyacağız ayrıyetten. Haşlamaya bırakacağız. Bir saat kadar piştikten sonra süzeceğiz ve meyhanesini yapacağız yoğurtlu. Şimdi soğanları hazırlayalım sosu için. Şimdi soğanları güzel temizledik, yıkadık. Bunları küp küp doğrayacağız sosu için. Bunun çok iyi kavrulması lazım soğanın. Büyük bir tava olursa daha iyi olur çünkü bayağı çok doğrayacağız. Soğanları doğradık. Şimdi ocağımıza alalım. Altını yakalım. Yağını dökelim. Çok yağ gerek yok. Şöyle bir çay bardağı kadar dökelim. Kısık ateşte iyice kavurmamız lazım. Ölmesi lazım soğanların. Tuzunu da atalım. Ben çok tuz atmıyorum. Bir çay kaşığı yeter. Çünkü yoğurduna da atmamız lazım. Şimdi yoğurtlu sosunu hazırlıyoruz. Bir yumurta, bir kaşık da un. Yalnız bunu 1 kilo yoğurda koyuyoruz. 1 kilo da su koyacağız. Bunu ayran şekline getireceğiz. Ayran haline getireceğiz. Altını yakmadan önce biraz çırpalım ki topaklanmasın.
Biraz da su koyalım ona. Çırpa çırpa suyunu döküyoruz. Hemen hemen 1 kilo da su. Yani yeterli. 5 kiloluk tencerenin yarısına kadar oldu. Şimdi altını yakıyoruz. Bunu sürekli karıştırmamız lazım ki kesilmesin ayran. Ayranımız kaynadı. Altını kıstık. Malzememizi, köftelerimizi içine atacağız. Süzdüğümüz köfteleri. Bunu fazla karıştırmayalım. Köfteler dağılır. Yavaş yavaş hafifçe kaynayana kadar bekleyeceğiz. Bir 5 dakika kaynadı mı altını söndüreceğiz. Kapağını kapatalım. Kaynamaya dursun. Şimdi yemeğin ilk başlarında kavurduğumuz soğanı, salçasını koyuyorum. Soğanımız iyice kavruldu. Ben küçük bir tavaya aldım yer kaplamasın diye. Yemeğimiz servise hazır. Tabağa koyalım. Bu yemek sulu yenir. Yani ayranı bol. Şimdi yaptığımız soğanlı sostan bolca üstüne dökelim ki lezzeti bol olsun.